Dilim, dilim tutulabilir. Hata yapabilirim ama sizin İbo'nuz zannediyorum ki hata yapmaz. Çünkü çünkü gücünü, kuvvetini sizden almıştır. Sizler hata yapan insanlar değilsiniz. Onun için İbo da hata yapmaz. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Gerçekten görmedim. Dilim tutulabilir dedim. Kalbim de durabilir. Her türlü şey olabilir ha. Bizim, biz sanatçıların, benim şahsım adına, benim gururum, benim dünyam, benim her şeyim sizlersiniz. Sanki, sanki Allah söyletti bu Almanları. Dedi ki bu sene Türk sanatçısı getirelim diye karar almışlar. Benim hep istediğim böyle bir bedava, bir parasız böyle insanlarla haşır neşir olmaktı. Ya hoş hoş, her şey hoş, vallahi hoş. <laughs> Vallahi hoş ya. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Bayramınızı yürekten kutluyorum. Arada bak çok güzel olay var aslında. Çok güzel bebeler var. Arada ezilecek kadar güçsüz bebeler var bak. Bak. Allah aşkına ben bütün emirlerinizi yerine getireceğim. Bütün istedikleriniz şeyi söyleyeceğim, okuyacağım. Yeter ki sizler mutlu olun. Yeter ki sizler güçlü ve kuvvetli olun. Sağ olun. Evet.
Tanrım beni değiştir bu kaderimi. Açtım sana ellerimi, yalvarırım dertli dertli. Açtım sana ellerimi, yalvarırım dertli dertli. Bu canımın sahibisin, sığınacak gücüm sensin. Derman bana sizden gelsin, bekliyorum dertli dertli. Ya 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 vel ya vel. Allah Allah. Dertlerimle yalnız kaldım, bir çıkar yol bulamadım. Çilelere adım adım gidiyorum dertli dertli. Çilelere adım adım gidiyorum dertli dertli. Bu canımın sahibisin, sığınacak gücüm sensin. Derman bana sizden gelsin, bekliyorum dertli dertli. Bekliyorum dertli dert, bekliyorum dertli dertli.
Bir gerçeği de sizlere duyurmak istiyorum. Sizler de biliyorsunuz ama yine de ben söylemeden duramayacağım. Yalnız bir şey rica ediyorum. Bütün her tarafa ses geliyor mu? Allah Allah. O arkalara da geliyor mu? Geliyor ha? <laughs> Burada bir şey var. Yalnız yabancıların yabancıların öyle o sanatçıları böyle konser verdiği zaman mı otuz kırk bin kişi gelecek? Niye bizimkiler yaptı mı gelmez mi? Ayrıca İbo'ya gelirler. Çünkü İbo içinizden geldi. Sizler gibi o da sizden biri. Hiçbir zaman ancak sana sahneye çıktığım zaman papyon kravat takarım. Onun haricinde namusuma yakan bağrım da açıktır. Evet. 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 Döndüm daldan kopan kuru yaprağa, leylim ley. Seher yeli dağıt beni, kır beni. Hep beraber. Döndüm daldan kopan kuru yaprağa, seher yeli dağıt beni, kır beni, leylim ley. Götür tozlarımı buradan uzağa. Yeah. Yarın çıplak ayağına sür beni, leylim ley. Leylim ley, leylim ley, yeah, yeah. Leylim ley, leylim ley, yeah. Var ya var. Allah Allah. Hep beraber. Ayın şavkı vurur sazım üstüne, leylimle hep beraber. Söz söyleyen yoktur sözümüz üstüne. Gel ey hilal kaşlım dizim üstüne. Yeah. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni, leylim ley. Leylim ley, leylim ley. Leylim ley, Leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim. Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Eh! Dertliler oturmuş derdin söyleşir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Hey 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 hey. Dertliler oturmuş derdin söyleşir. Sen bizim yaylaya gel başın için. Hey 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 hey. Yeah! Yep, yep, yep. Davut sularıyam aktı amanda, bir yıldız doğmuştu vakti zamanda. Seher bülbülüyem ulu divanda. Sen benim vekilim ol başın için. Hey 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 hey. Seher bülbülüyem ulu divanda. Siz benim vekilim ol başın için. Hey.
Hey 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 hey. Benim benim gurbetçi benim gurbetçi kardeş, baba, evlat, ana sevgisi, ana hasreti çeken gurbette emekçi kardeşlerim. Saygı duyuyorum. İlginize teşekkür ediyorum. Allah bütün sevdiklerinize kavuştursun. Allah nice güzel bayramlar göstersin hepinize inşallah. Benim burada olmam benim için en büyük şeref. Benim aklıma mı gelirdi Urfalı İbo? He. İnşaat işçisi. Öyle kıyıda köşede gelecek Almanya'da Köln'de Dom Kilisesi'nin altında program yapacak, kıyamet kopacak bak. Aklımın aklımın ucundan geçmezdi ama azmeden azmeden her zaman gücünü, kuvvetini ispat etmiştir. Her zaman geleceği yere gelmiştir. Bu da sizlerin sayesinde olmuştur. Ona teşekkür ediyorum. Farkındayım. Farkındayım. Tıkış tıkışsınız. Tezahürat da yapamıyorsunuz fazla. Onun da farkındayım. He he. Her şeyin farkındayım. Bu videocuların da farkındayım bu. Bu Zula'dan böyle kafaların arkasından böyle siper edip. He. Söndür, söndür, söndür. Adı oya benzer güneşe aya, bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya. Esmer'in adı oya benzer güneşe aya, bir kızar bir naz eder, öptürmez doya doya. Yeah. Hep beraber ya. Esmer atı atladı, tabancalar patladı. Esmer atı atladı, tabancalar patladı. Esmer gelin olurken vah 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 vah. Eyvah. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?